Kıymetli Adalı hemşerilerim, sevgili komşularım, adaların yani Prens Adaları'nın bizim için ne kadar değerli olduğunu geçtiğimiz beş yılda adalara yaptığımız hizmetle gösterdiğimize inanıyorum. Bir adalı ilçesini ne kadar seviyorsa emin olun biz de adalar için aynı duyguları ve hassasiyeti paylaşıyoruz. Hiçbir zaman ve hiçbir koşulda hemşerilerimle karşı karşıya gelmek istemem. Birçok konuyu sizinle tartışır, sizinle konuşur ve paylaşırız. Burada da aslında karşı karşıya değiliz. Yasaların bize ancak bunu kullanabilirsin dediği araçları temin etme çabasının sonucundayız şu anda. Sizlerin adalarda üç yıldır olduğu gibi faaliyete devam etmesini istediğiniz diğer araçlarımız için ne yazık ki Karayolları'nın trafik kanununa göre farklı sebeplerden dolayı ruhsatlandırılmaz şansı yok. Yasa yolcu taşımacılığında yolcu güvenliği için M tipi denen aracı zorunlu kılıyor. Güvenlik sebepleri var, başka sebepler de var. Şu anda adalarda kullandığımız araçlar L tipi araçlar. Bu zamana kadar özel izinle çalışan araçlarımızın izin süresi de otuz Nisan iki bin yirmi dört itibariyle bitti. Mevcut L tipi adabüslerin günübirlikçi vatandaşlarımızın talebini karşılayamadığından dolayı adalar korkunç bir akülü araç istilasına da maruz kaldı. Akülü araçların izinsiz bir şekilde yolcu taşıması ve bunun bir sektör haline gelmesi bu sürecin getirmiş olduğu diğer sorunlardan da birisidir. Bu bağlamda çözüm bulmalıyız. Kuşkusuz adalarda biz de toplu taşımada ada ruhuna daha çok yakışan ve daha çok yansıtan araçlar olmasını isteriz. Bu konuda da çalışmaya devam ediyoruz. Süreci sürekli yenilenir bir biçimde takip ediyoruz. Ulusal ve uluslararası düzeyde. Daha cazip ve estetik araçların sahada olması mümkün olabilir. Şu an yürürlükte olan mevzuat sadece bu tip araçları zorunlu kılıyor. Mevzuat ile ilgili İ B B olarak bizim herhangi bir yaptırım uhdemiz bulunmuyor. Bu kapsamda umarım bu süreç iyi işleyecektir ve sonucunda karayollarının yolcu taşımacılığı ile ilgili mevzuatında adalar gibi özellikli yerler için de esnek farklı model araçların ruhsatlandırılmasına izin veren değişiklikler yapılır Biz de adalarlı hemşerilerimizle hatta birlikte tasarlayacağımız işbirliği halinde olabileceğimiz bir aracı sağlarız. Sizlerle işbirliğinde olmaya devam edeceğiz. İstirhamımız şu, lütfen süreci teknik analiziyle algılamanızı ve bizim adalarda toplu taşıma konusunda hizmet verme mecburiyetimiz olduğunu ve bunu da şu anda bu araçlarla sağlama mecburiyetinde olduğumuzu bilmenizi istiyorum. Tepkileri de en sağlıklı şekilde dinlediğimi bilin. Onları da alıyorum ve bu konuda çalışmalarımız devam ediyor ama bir yandan özellikle yaş almış vatandaşlarımızın ve hafta sonu çok yoğun bir biçimde turistlerin ya da misafirlerin geldiği adalarda cenaze, hastane, mezarlık birçok yere giderken bu araçlara ihtiyaç duyulduğunu bilmenizi istiyorum. Süreç takibimizdedir. Sesinizi duyuyoruz. Çözüm arayışımız devam etmektedir ama bugünün çözümüne de saygı duymanızı diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.